Nancy Raid'i de vermemişti. Vallahi mı?
Baba. Baba geliyor baba.
Yukarıda mısınız?
Nerede?
Kimde şu an? Katil kimde abi? Ben şu an üst katta bir yerde yapıyorum. Bana yakın yalnız.
Evet.
Benim yakınımda oyalıyor. Orta alandalar şu an. Heykelin oradalar şu an, heykelin.
Bana iki arıyor. Ben hiç oyalamıyorum. Sizin
Aldım bile.
Biz canlar yapıyoruz.
Siz can rush yapıyorsunuz, bize geldi.
Oğlum ben hiç çıkmadım lan. Evet, evet ben de. Nereye gittin?
Campliyor bu arada. Bana geliyor şu an. Gelmiyor galiba.
Oğlum ya.
Adam saldı ya. Adam saldı, beni gördü bu. Beni arıyor. Maç bitti bence.
Oğlum bütün parası sömürmüş artık. Mert ya.
Adam camp yapıyor ha.
Geliyor geliyor. Allah Allah.
Oyalıyorum oyalıyorum.
Emir sen onu bitirsen ben de bunu bitirirsem.
Kaç oradan Emir geliyor. Ben gideyim.
Emir yap yap. Tamam bitirin de ben bunu bitiriyorum. Ona geleceğim, bitirin.
Devam edeceğim.
Oğlum beni gördü. Testere de boktan testere atıyor lan bu.
Biliyorum canım bitirdim. Yok vurmadı.
Bize geliyor, kaç.
Abi sen ben bunu odaklan devam edeyim.
Kempliyor. İndir paleti.
Ölüyor. Geliyor. Adam ya bana geldi.
Ortadaki jeni yapıyorum ha Emir. Anneni sikeyim düşürünce. Jeni patlattı lan.
Geçtim mi? Adam bana atabildi ya.
Seni göremiyorum Emir Efe.
Nasıl yapayım?
Neredesin ki?
Görmüyor musun?
Yok şu an göremiyorum.
Emir görüyor beni.
Gördüm ben seni.
Seni şimdi göremiyorum.
Sen hemen sonda bırakıyorsun ya. Oğlum adamı görmedim. Sen Emir sana geliyorum.
Emir al.
Benim ayrı bir gözüm var abi. Bana geliyor yalnız. Nasıl kaldıracağım? Geliyor mu bana? Anasını siktim çocuğu. Alıyor mu almıyor mu? Söyle. Ben düştüm galiba. Aldı beni. Size gelecek direkt ha. Size geliyor direkt. Sen o açıktan gel, o yaralı olan Emir. Direkt oradan dolan gel bana. Şeyde değil değil mi? Efe sende değil değil mi?
Ben de.
Hemen gel o zaman Emir. Hemen beni al, tekrar yapmaya çalışalım. O jeni bitirirsek kaçabiliriz. Abi yok, jeni yapamayacağız ya. Başka jen bulmamız lazım. Efe neredesin?
Ben geliyorum.
Konumun şeyi Emir'i alabiliyorsan al sen.
Başında mı?
Bana geliyor. Lütfen Emir'e. Bana geliyor.
Geri geldi abi. Buraya geri geldi amına koyayım. Aynen.
Peşinde mi?
Yok bende değil. Ama benim jene gelmişti. Bilmiyorum ne yaptı. Ben şu an boştayım.
Bana geliyor. Oyalarım ben biraz burada. Oğlum orası önünde çekil orada.
Anneni si. Ne yapacağım lan? Sende mi hala? Ortaya getirmezsen.
Ne yapayım ben?
Ortaya getirme Efe.
Getirmiyor.
Yapıyorum ortadaki jeni. Salarsa söyle.
Saldım onu.
Saldım, buraya geliyor amına koyayım. Abi jen başka var ha. Ben de biliyorum da şu an katile kafa atmak. Katil de bana kafa attı ama. Kaldım ortada. Ben ortada kaldım amına koyayım ya. Kim? Beni saldı da.
Cennet değil ki uzaklara.
Nerede şu anda katil?
Ben de.
Ortadaki jene geldim ben, yapıyorum. Efe. Siz neredesiniz? Biraz daha dayanırsan yapacağım ha. Saldıysa bana geliyor yine amına koyayım. İki can birden yapmamız lazım ya. Yapamayacağız yoksa.
Beni şey yaptı.
Aşağıda kaldı hepsi ya bir arada. Anam beni gördü bu. Yam yam bende. Ortadaki jeni yapabilirsen beni kovala şu an. Vuruyor abi her türlü bunlar burada.
Bu da geliyor.
Jenny campliyor. Bende değil. Jenny campliyor yine.
Geliyor. Bak geri geliyor.
Totemi sen mi kırdın?
Evet. Geliyor geliyor.
Korktum lan senden.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor.
Geliyor vallahi geliyor. Ciddi ciddi geliyor. Ayrıl abi.
Yine geldi.
Bana gelirse sıçtım amına koyayım.
Bana geliyor.
Sana geliyorsa iyi. Geliyor mu bıraktı mı?
Bıraktı.
Bu nasıl maç lan? Katil nerede ya? Ben illendim. Şeydeyim ben, orta jene yakınım. Abi jen ölmüş ya. Geri mi geliyor? Beni gördü şu an, kovalayacak mı? Beni kovalıyor ha. Beni kovalıyor.
Beni kovalıyor Efe. Oğlum bu kırmızı edon almış ha bu.
Geliyor.
Bitmiyor hemen. Kırmızı edon almış. Kırmızı edon almış bu manyak. Şey ortadaki jeni mi yapacaktın? Neredesin sen şu an?
Şu neredesin sen? Merdivenlerin neredeyim?
Hani senle karşılaşmıştık ya.
Ha oraya oradayım.
Oraya oraya geldim ben.
Oraya. O merdivenlerin oradayım ben.
Bahçeyi merdivenin oradayım. Bahçenin orada.
Bak ben burada. İlk önündeyim.
Bu ne ya? O kız satmasa kazanıyormuşuz bu arada.
Artık sakin gelsek
Gel benle, bir jen daha var. Birimiz o jeni yapmaya çalışalım, birimiz onu. Ama yakın işte jenler.
Üçüncü yandı.
Üçüncü jen nerede? Bak şurada bir tane var.
Bilmiyorum. O zaman oraya gidiyor.
Bura bir, diğeri iki.
Dur gelme şu an. Gelme şu an.
İşte birimiz onu yapmaya çalışalım, birimiz öbürünü. Yoksa zor. Aynı jeni yapamayız. Öbür jen nerede biliyor musun? Gördüm. Ortada şu anda sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor şu an. Seni görmezse söyle, ben ortadakini yapıyorum.
Benim kim var yani?
Geldi bana, geldi bana, geldi bana, geldi. Beni kovalıyor galiba. Kovalıyor, sen o jeni yapmaya çalış. Aynen beni almaya çalışacak şu an. Beni kovalıyor şu an, sen yap. Üstteyim ben, şu an aşağıdasın. Anneni sikim.
Beni salıyor, beni salıyor. Jene geliyor bu. Beni saldı. Sen ben doldurayım, tamam mı? Sana burayı tarif etmem lazım. Ay yakınsın sen bana. Beni görüyor musun?
Yok. Görüyor.
Tamam, sen saklan. Gel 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 gel. Şu an yok burada. Kaldırabilirsin. Kaldır kaç. Lan bu haritanın bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum ha.
Arkadaş. Abi söylemiyor ya.
Lan, ulan şu Dead Hard eskisi gibi olsaydı ben bu katil süründürürdüm ha. Ayı geliyor, ayı geliyor.
Söyleme.
Bilmiyorum, şu an emin değilim. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok pis geliyor. Yine peşimde. Sen jene otur. Abi bitirebilir misin bilmiyorum ama bu sefer kaçabilir miyim onu da bilmiyorum. Kovalıyor.
Bıraktı mı?
Yok yok yok, bırakmadı, devam. Ama bu sefer düşürecek galiba.
Bıraktı mı?
Yok yok yok. Yap yap yap, sen yap. Abi
Allah.
yap yap yap. Abi bırakıyor. Tamam, bırakıyor. Aldı aldı aldı, yap yap yap. Beni aldı şu an. Bırak jeni, bırak, geliyor. Sen beni görüyorsun değil mi? Gel beni kurtar. Sonuna kadar. Üst kattan gel beni kurtar. Benim önümde şu an paleti kır. Benim sağımda şu an. Geleceksin mi sağlayayım mı diyeceğim de. Solum.
Ben seni almayayım artık ya. Bundan Nasıl
Şu an burada değil ama. Aynen burada burada. Sen, ben salıyorum, git sen. Sen saklan, yakalanma ben. Ama üst katta çıkmıyor hiç, haberin olsun. Aşağıda çıkıyor. Aşağı inmen lazım.
Önüme çıktı.
Aa, hiç mi?
Önüme çıktı. Evet. Kaçtı. Oo, 29 almışım. Hiç perk yok. Hiç perk yok kazandım.
Ben 24 binle ölmüşüm.